Söylemiştim. Ben de burada kalıyorum. Yürü.
Yalvarırım bırak. Gideyim, yapamayacağım.
Olur. Borcunu öde gidersin.
Ne borcu?
Elden aldığın para. Ayrıca otel, lokanta masrafların.
Dans elbisesi falan aldım. Kalan da bu. Elbiseleri de bıraktım zaten. Ne olur gideyim. Ne istiyorsunuz benden?
Bedava yatacak yer, yiyecek yemek buldun da bunuyorsun. Üstelik para da kazanıyorsun.
Yapamıyorum. Bu hayata alışamayacağım.
Yapacaksın. Her işin bir kanunu vardır. Bir kere bulaştın bu işe. <laughs> Bir daha da kaçmaya kalkışırsan acımam. Hacamatlarım yüzünü.
Şu senin. Şu da çocukların hissesi. Dağıtırsın.
Açlıktan mı ölmek istiyorsun? Hı. Uzun sürer.
Yiyemiyorum. İçim almıyor.
Giyin gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olursa.
Mersi. Ya. Hanım içmez, sen bırak. Hadi, karnını doyur. Kimin nesisin sen?
Konya'dan kaçıp geldim.
Burada kimlerin var?
Hiç kimsem. Yeryüzünde hiç kimsem yok.
Pavyon hayatı sana göre değil. Bir daha adımını atmayacaksın bizim dükkana. Otele de gitmeyeceksin. Ne yapacağına beraberce karar vereceğiz.
Niçin iyileştim birdenbire?
Bilmiyorum. Gel, çekinme. Ne zamandır uğradığım yok buraya. Otel her işime daha hesaplı geliyor. Ortalık biraz dağınıksa, kirliyse kusura bakma. Burada yatarsın. Mutfak da şurada. Bu hafta içinde bir de iş bakınırız sana. İyi uykular.
Gidiyor musun?
Yarın uğrarım.